Hepinize merhabalar chat. Bugün sizlerle birlikte Slendrina Asylum oynayacağız. Ve daha sonra gelmişken bir size bir şey söylemek istedim. Gelmişken de ben bir şey söyleyeceğim. Onu da Cemal'e izin ver. Gelmişken de ben bir şey diyeyim. Oyun videoları istediniz ya. Kanalda birçok oyun videosu yok. Neyse. Slendrina Asylum istemişsiniz ama ben onu size kırmayacağım. Onu çekeceğim. Ve bunu çekmeye karar aldım. Şöyle bir kamera kendimi çevireyim. Siz de anından duyun ki gider sayım kaç paraya düşmüş. Gider sayım benim abi 0 liraymış. Ben bir iyice bir video çekeyim. Bir dakika ben. Ya burada bir bebek ağlıyor ama bebek tabii ki bulacağımız Slendrina bebek. O bebekmiş herhalde. Ağlayan bebek olabilir. Ben de sizi kırmadım. Korku oyunu çekeceğim. Aylık gider. Bir dakika. Abone olursanız, like atarsanız size korku oyunları devamını çekeceğim demiştim. Ve ne yaptım? Sizi kırmayacağım. Ve korku oyununu çekeceğim. Ama kırdım da kırdınız abi diyorsunuz. Ya kırdım da kıracağım. Sizi kırmadım ve korku oyununu çekiyorum. Videoma like atmayı unutmayın. Kanala abone olun bak. 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. 1 milyon. Aha. Bizim eşyalı ışık da geliyor. Git sen. Git sen. Ben arkamdan gelmeyeceğim. Git sen. Bir git bakalım bu gerizekalı ne atlayacak çok merak ediyorum. Yine de bir not var. Aha. Birinci notumuz tamam. Birinci not tamammış. Oo. Ay bak canım gene gitti benim. Canımı dondurayım. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Bak like sayı like dedim ki like atmayı unutmayın. Gerçekten like ihtiyacım var. Ben ne yapıyorum? O hayvan gitsin. Biz de bir şöyle bir gezelim ortalıkta. Oo, ben nerelere gidiyorum hocam? Arkadaşlar ara tatil nasıl gidiyor? Ara tatili nasıl gidiyor arkadaşlar? 10 numara. Ananı biri var sandım, aklım çıktı. Ha, bir not daha buldum. Geliyor, ayı geliyor valla. Nefes alış sesinden duydum. Nefes alış sesini duydum. Bizim bu ayı salağa gelsin. Biz de bir şöyle bir ağlayan bebeğin odasına, bir dakika ben bir yere saklanacağım. Ben bir yere saklanacağım. Bir dakika bir şey. Aa, çekeyim. Slendrina var burada.
Aa geliyor. Kapan kapan. Gözünü seveyim kapan. Ah bu geldi vallahi bu geldi. Bu geldi derken yani bu geldi demek. Torunu ara gitsene torunun yanına. Böyle taşlarım şuralar, yanlar şuralar. Üstlerine hafif bir ara makas saksak. Bu gitsin be. Bu gitsin, ben daha sonra bu gitmesini bekleyeceğim abi. Gidecek bu. Bu da arbede bir gitsin. Aha. Oyunu bitireceğim arkadaşlar. Oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. Ben Slendrina'ya geçen bitirmiştim. Slendrina'ya geçken bitirmiştim. Şey öbür Slendrina. Hatırlıyorsunuz 10 tane kitap bulmuştuk. O videoyu izlemediyseniz ben açıklama kısmına koyacağım. Ay yerim seni. Ay bakayım hakikaten ona çok benziyor ama. Ya bakacağım ona bir çok benziyor. Bizim şeytan da geldiğine göre ben çıkabilirim. Hayır. Oo, aklım çıktı hocam. Hocam gelme. Belanı sikerim senin ha. Gelme. Oo, geliyor. Torunum bende. Kaç kaç arkadaşlar bak. Anahtar daha buldum. Anahtar anahtar ver anahtarı. Güzel, işime yarayacak benim bunlar. Benim bunlar işime yarayacak hocam. Bir dakika ben nereden gidiyorum ya? Hah. Kilitli bir kapımız burası mıydı? Burasıydı. Notumuz ne var? 4. Allah subhanallah delireceğim ben. Bir not daha olacak ama burada açtım. Burada bir bok çıkmadı. Bak oğlum bak. Bak oğlum. Çocuğum. Ben bir dakika ben neredeyim ha? Can burada can. Canımızı alalım. Ben bir şuraya bir gireyim. Kapat.
Nefes alışverişi. Karaya bak, nefes alışverişi de işte. Köpek misin lan sen ha? Ah, nefes alıp veriyorsun. Nefes alıp veriyor, baksana köpek gibi ağlıyor. Allah! Ah hocam. Geri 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 geri. Orada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Oğlum. Çağırım ne çağırım. Dedeyin dedem var ya dedem. O dedeni söyle. O deden harbi. Can daha var. Oo, biz nerelere geldik hocam? Nefes alışverişi gene değişti. Oo, bir dakika ben bir notu bitireceğim. Ağzına sıç ağzına. Oğlum bak çocuğum. Slendrina misin? Nesin? Moruk musun? Doruk musun? Nesin? Git artık başımdan. Ya yetti ben oğlum. Senin belanı şimdi harbi sıçacağım ağzına bak ha. Belanı yemin ediyorum şimdi sayacağım çıkacağım. Burada bir şey de yok. Hocam senin yapacağın işi var ya. Oynayacağınız oyunun ben var. Ah, ananı. Allah. Buradan kafana nasıl çıktı? Slendrina'nın anası kafası çıktı. Buraya kilitli. O anahtar lazım buraya. Benim aklım çıktı burada. Ha ağzına. Bak oğlum. Çocuğum. Bak canımı sıkmayın lan benim. Benim canımı sıkmayın. Harbi belanızı şimdi tövbe ya Rabbim ya. Oyun oynarken burası ekstra. Tam buraya hatırla. Bir dakika buraya bakayım kaç tane istiyor. Bir dakika gir bakalım. 8 tane işte. 8 tane. 5, 6, 7, 8. 8'de bitireceğim. Oğlum buraya da kilitle lan. Anahtar istiyor buralara. Burada anahtar istemiyorsun değil mi? Burada anahtar istemiyor. Çok güzel. Aha. Kilitli kapıyı bulacağım. Ağzına sıçayım senin. Ya kilitli kapı hangisiydi lan? Bura mı? Oh, kilitli kapı bulduk. He? Bok keriz dediler. Nerede lan bu kart? Kart nerede? Ah! Bizi kandırmışlar gene. Ha. Oğlum buraya da Aa, buraya verecektim diyecek. Burada açık. Oh. Bir dakika not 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 not. Dolapta bir şey çıkacak mı? Dolapta bir şey yok. Ben boşuna açmışım.
Hatırlıyorsunuz mu bilmiyorum. Geçen sene biz bunu oynamıştık. Şeydeyken. Öbür sitedeyken oynamıştım. Aa, bizim cadı da gitsin. Cadı! Oğlum! Allah bekler. Gelme. Oğlum bu gelmeye devam edecek. Bu gelsin, biz de o sırada. Hoppala o da o da o da o da o da o da o da. Ben nereye geldim yani? Burası neresi lan? Burada sanki bir şey olacaktı ama ben yanlış hatırlamıyorsam. Belki abimiz burada değil de. Oğlum bak. Ben hatırlamıyorsam buralara baktım mı en son? Ben en son buralara bakmadım. Bak gene gördü bizi hayvan ol hayvan. Bura nere? Aç. Ha, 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 geliyor. Geliyor. Allah. Ho, baga gir. Baga girmiş. Ah. Patat çek, patat çek. Ellere, ellere. Buraya. Ah. Ah. Ha, nasıl oynadım ona? O da aşağı geçeceğim ben bununla. Oo. Ben alıyorum. Allah subhanallah. Koş. Emre koş sana. Oğlum bu neymiş ya? Hadi son parçamız kaldı. Bitireceğiz artık. 8. 6 6 oldu. 6 mı oldu? 6 oldu aynen. Bitireceğim şimdi 7. parçayı da buldum. Oğlum bize kilit lazım. Kilit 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 var ya. Ayı gene ses çıkarıyor ama nereden geliyor bilmiyorum. Ah, ah. Oğlum o sesini var ya, senin ben o sesini sıçacağım içine ha. Bok edeceğim senin o sesini. Bok bok. Senin ben o sesini var ya bok edeceğim. Bok var ya bok böyle. Falan. Anlatamıyorum ki şimdi. Bu bilgisayar bu kaynana. Bu kaynana. Kaynana bozuntusu. Kaynana bozuntusu var ya, kaynana bozuntusu. Kaynana bozuntusunu sıçacağım şimdi ağzına. Ya, çocuk da ağlıyor ya. Ben o çocuğun bir belasını bir alayım da. Aha, bizi gene görecek. Gördü bizi.
Dolap bulmam lazım benim. Oh. Çok korktum ha. Vallahi. Evet, Allah yerinde işte. Oğlum nerede çok kötü ya. Oo, biz ne yapacağız burada? Darbuka kese kese adennemene meydan. Hadi yavaş. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri severek bu videoyu yayınlayacağım. Sonra 2 hafta cumartesi günü yeni bir oyun videosu gelecek. Haftaya onu da söyleyeyim. Söyleyeyim, haftaya da o gelecek. Ne gelecek? Siz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bu arada bakın. Size çekiliş sözüm de var. Onu da söyleyeyim. Sizlere neyse, sizlere ben çekilişi ayın yılbaşının 31'inde söyleyeceğim. Aralık 31'e. Yılbaşına girdiğimizde 2005'te görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Cancıklar. Hop. Burada kaydı bitirmeden önce size son bir şeyim var. Abone sayımı görmek istiyorum. Harbi bozarım sizi. Gerçekten oynarım. Belanızı alırım, bunu unutmayın. Size severek oyunu burada sonlandırıyorum. Öptüm sizleri. Allah'a emanetsiniz. Ha durun. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bak Instagram derken Instagram'ımı söylüyorum. Buraya Instagram'ı koydum. 30 günde 16.000 görüntülenme. Çok teşekkür ederim. Sizleri severek burada Instagram'ı söylemeyi unuttum. Aa, aylık geliri de söyle. Aylık gelirini 50.000 abone olmamız lazım. 5000 abone olup 500 abone olup söyleyeceğim. 500 abone olduğumuz zaman sizlere arada bir hediye var. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın cancıklar, öptüm. Granny istiyorsanız da Granny'yi öbür hafta çekeceğim. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.